Dersimizin kapanışında Eyüp Sultan'da bizim için önemli olan bir zatın, bir efendim hanımefendinin metfun bulunduğunu belirtmek ve onun bir beytiyle dersimi kapatmak isterim. Hemen şu türbe girişinde kıymetli kardeşlerim, şu arka taraftaki hazirede şu kapı hizasından bir iki metre ileriye denk gelmektedir. İsmâîlağa Camii'nin banisi Şeyhulislâm İsmail Efendi'nin efendim e, oğlu Şeyhulislâm Mehmet Esad, Mehmet Esad Efendi'nin kızı şair Fitnat Zübeyde Hanımefendi ki Osmanlı Divan Edebiyatı'ndaki en meşhur kadın şairdir. Onun bir beytiyle kapatmak isterim. Şöyle der kendisi: Tevekkül bâd-bânın kıl küşâde fülk-i ihlâsa, eser bahrı emelde bir müsait rüzgar elbet. Sen ihlas gemisine bin, tevekkül yelkenini aç, bu şekilde emel denizine açıl. Elbette bir müsait rüzgar esip yelkenini şişirip seni umduklarına kavuşturacaktır. Yeter ki sen Mevla Teala'ya ihlas ve tevekkülü becer diye hepimize güzel bir nasihat etmektedir kıymetli kardeşlerim.